Merhabalar arkadaşlar. Yine bugün Vide-grenier'deyiz. Daha önce bahsetmiştim size. Bir müzik vide-grenier'sine gitmiştik. Bir sürü çeşit vide-grenier var. Dediğim gibi burada herkes vide-grenier'e gidiyor. Evet, biz Türk milletine biraz değişik geliyor. Ama ben şöyle bakıyorum. Ben burada geçici süre buradayım ve Fransızların kültürlerini öğrenmeye çalışıyorum. Döneceğim güne kadar kendime nasıl bir kültür katabilirsem, ne öğrenebilirsem kârdır. Gidip görmeyi seviyorum. Ne yaparlarsa gidiyorum, görüyorum. Hadi gidelim, biraz size tanıtmak istiyorum, göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi giriş yapıyoruz pazara. Evet, buradan başlayalım. Neler varmış bakalım. Gel.
Bon les jeunes, c'est pas qu'on s'ennuie avec vous, mais c'est l'heure de l'apéro.
Böyle takılar, parfümler. Güneş viens. Kıyafetler böyle. Oyuncaklar gördüğünüz gibi. Kayak yapmak için, kayak sonrası giymek için daha doğrusu ayakkabılar. Böyle şamdanlar bakın. Böyle lamba bile var. Bu güzelmiş. Böyle mesela set var. Çocuk arabası, çocuk koltuğu. Böyle dolaplar satıyorlar mesela. Oyuncaklar satıyorlar. Şu hoşmuş.
T'as vu la rousse des sables,
Ah oui. C'est joli. Böyle çocuk kıyafetleri var mesela. Kask var mesela burada. Oyuncaklar. Çocuk araba koltuğu mesela. Neler var burada, çok ilginç. Moğollara benziyorlar sanki bunlar. Kül tablası şeklinde. Şu arkadaki de ilginçmiş. Bu bayan maskesi, evet. Bir bayan maskesi. İlk saçının iki tarafında kartal var. Gördüğünüz gibi çok hoş bir şey. Bakın böyle ceviz bile satıyorlar gördüğünüz gibi.
Elviyen gidiş. Bilgisayarlar. Michael Jackson şeyi bile var. Büyük balığın karnında bir sürü balık var değil mi anneciğim?
Burada da ne var? Anne gel sana bir şey göstereceğim.
Göster bak.
Il en a fait deux, trois de bien, puis après.
Evet, tokalar, kolyeler. Bir sürü kolye var burada mesela. Bunlar el yapımı kolye.
Ouais, je pense que ça vient d'Asie.
Dediğim gibi biraz önce mesela ceviz satan da vardı. Böyle el yapımı şeyler satan da var. Mesela bu da bir dürbün, 20 euroya satıyorlar. Normalde yenisi kaça satılıyor bilmiyorum. Güzel yani, mesela bunu isteyen çok uyguna buradan satın alabilecek. 100 eurodan aşağı değildir sanıyorum yeni fiyatı. İlginç, mesela Paulo Coelho'nun bir kitabını buldum. Fransızca kitabını buldum. Bunu alabilirim şimdi. Çok güzel görünüyor. Evet, okunmuş bir kitap. Maktubun anlamı ne acaba bilemiyorum.
Moi, tu sais, je veux essayer de faire coller là. Je veux regarder si ça colle.
Ege, il peut essayer, hein?
Je sais pas, oui, je veux pas. Mais c'est pas trop, la bouche. Papa, regarde.
Il n'y a pas ce qui est marqué. Şimdi Vide-grenier'in bir sürü çeşidi var. Bunlardan bir tanesine geldik. Bu karışık bir videgrenier. Vide-grenier'in değişik çeşitleri var. Ne var mesela? Müzik vide-grenier'si gittik zaten biliyorsunuz. Spor vide-grenier'si var. Spor aletleri, spor kıyafetleri, spor eşyalarının satıldığı bir videgrenier. Yani ikinci el pazar. Ve Koleksiyon vitgreniyesi var. Koleksiyon vitgreniyesi bir sürü çeşit koleksiyon var. Mesela para koleksiyonu, daha önce bahsetmiştim. Para koleksiyonu, bozuk para koleksiyonu var. Ondan sonra pul koleksiyonu, kartpostal koleksiyonu. Burada en çok yapılanlardan bir tanesi mesela şampanya kapağının üstünü koleksiyon yapıyorlar. Koleksiyon dosyalarına koyuyorlar. Ve bu koleksiyonları satıyorlar. Çocukluğumdan beri neredeyse bozuk para koleksiyonu yapıyorum ve ben satmaya kıyamam. Ama burada satıyorlar. Yani bir başka videgrenier, koleksiyon vitgreniyesi. Evet, benim bozuk paralarıma geldik. Gördüğünüz gibi bir sürü ve benim kitaplarıma geldik. Süper. Les monnaies, combien ça coûte?
Ça dépend de la pièce, bien sûr, vous vous doutez.
Ah oui.
Nasıl?
Vous recherchez quelque chose en particulier? Non, pas forcément.
Non.
Il y a beaucoup de pièces tunisiennes.
Ah oui, d'accord.
Ouais, parce que mon grand-père était pied noir et du coup, il a ramené des pièces.
C'est... Ah oui, ah oui, d'accord.
Ouais.
Hmm.
Bu da güzelmiş ama çukur var.
Dedesi Tunus'ta yaşıyormuş. Ve burada Fransız olup da Tunus'ta yaşayanlara şey diyorlar, siyah ayak diyorlar.
Ah, ça, c'est monsieur qui la vend. Faut négocier avec monsieur.
Siyah ayak yani pied noir diyorlar.
Elle KKS. Elle est neuve, il y a l'étiquette.
İşte bunlar da Tunus parası. Çok ilginç. Bunlardan alacağım ben. Tabii yine Ege.
Ben de alacağım.
Oo, c'est joli.
Bak bu da çok güzelmiş.
Tunisie. Evet.
Ah, c'est pas les mêmes marques, on va dire.
Zaten yazıyor Tunis 25 santim 1919'da.
Vous ne reconnaissez pas parce que je suis pas.
Şimdi ben bunlardan, şimdi kapatıyorum kameramı, ben bunlardan biraz alacağım. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Koleksiyonuma ekleyeceğim. Evet, çok mutluyum. Paralarımı aldım böyle. 1 frank, 2 frank, 5 frank, 10 santim, 20 santim böyle buldum ve aldım. Evet, gördüğünüz gibi çiçek bile satıyorlar. Değişik çiçekler buluyorum bazen ben böyle. Aloe vera varmış mesela. Değişik kaktüsler ve aloe vera'ya dayanamıyorum. Kaktüs bulursam alıyorum genelde. Burada o bizim kaktüslerden var. Şunlardan almıştım daha önce. Evimde var. Evet, kaktüs 9 euroymuş. Şu çiçekten var bende, bahçemde. Evet. Aloe veralar. Güzellik çiçekleri. Burada DVD'ler. Halloween maskesi.
Çocuklar için puzzle'lar. Bilardo varmış. Oyuncaklar. Telefon kılıfları. Çantalar, sırt çantaları, botlar. Dürbün. <laughs> Dürbünler, eski telefonlar. Aa, tam bunlar benlik işte. Antika telefonlar. Aslında şu telefonlara bir sorar mısın hayatım? Ben istiyorum böyle bir antika telefon. Of, bu lamba da çok güzelmiş.
Ben, je viens d'arriver, il n'est pas mal grand, hein.
Bonjour. Combien ça coûte? Bu telefonlara bayıldım ben. Telgraf, polis, pompier. Çok hoşuma gitti. Hani yani insanların hepsinin, her kesimden insan gelmesi hoşuma gitti. Yeni şeyler de satılıyor. Dediğim gibi daha önce anlatmıştım. Adamın evine hediye geliyor ama elinde başka bir tane daha var. Onu kullanmak istemiyor ve bunu satıyor. Veyahut da işte beğenmiyor ama onu bir başka kişi çok beğeniyor ve satın alıyor. Evet, böyle tablolar. Tablolar, çok güzel tablolar var bakın. Oo, süper. Bu da bir şey. Neydi bunun adı? Hani şeyin eline de batıyordu. Auror'un eline de batıyordu. Neydi bunun adı ya? Antika şeyler. Süper süper. Tamir eşyaları falan var. Mesela kablonuz mu kayboldu? Ne bileyim, şarj aletiniz mi kayboldu? Kumandanız mı kayboldu? Her türlü şey bulabilirsiniz burada. Böyle de bir sürü hırdavat, iş eldiveni, şöyle parçalar bakın. Erkekler için hani düğmeler, tamirat aleti, kablolar, sonra böyle boru şeyleri. Yani ne bileyim bahçe makası. Şunların adını bilmiyorum onlardan. <laughs> Sonra şöyle mesela bir sürü şey satıyorlar uygun fiyata. Çekiçler. Orada mesela şey var. Şöyle göstereyim. Şeyler, tornavidalar falan var.
Bu çok çeşitli bir pazar. Gördüğünüz gibi Noel ağacı süsleri. Biliyorsunuz Fransızlar Noel ağaçları süslüyorlar. Bir sürü süs üstüne ağaçlar falan satıyorlar. Çok her şey var yani. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Benim kızım da şimdi bunlara biraz bakmak istedi. Bakıyor. Biz süslemiyoruz ama böyle renkli renkli görünce hoşuna gidiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi antika şeyler. Ve devam ediyoruz. Küçücük dikiş makinesi de varmış. D'accord, allez, fais voir. Orada geliyorum. Kıyafet bile satıyorlar bak. Bunlar Arapların büyük ihtimal. J'arrive. Fais voir. Kartpostal mı bunlar? Un euro le kilo. Kilosu 1 euro. Oui, c'est pas cher. Mais c'est bien, c'est temps, ouais.
Ah, c'est vachement bien, ouais. Tout à l'heure, il y a un monsieur, il m'en a pris 8. Qui faisait 11 kilos et quelque chose.
11 kilo, 8 euro. D'accord. D'accord. Bunları kendi bahçesinde yetiştirmiş. Çekirdeklerini İspanya'dan getirmiş. Burada mesela karpuz satıyor. Evet, şimdi hava biraz soğudu. Biz evimize gidiyoruz. Fransızlara ait bir başka şeyi tanıttım size. Videgrenier yani ikinci el pazarı ya da bir başka deyimle bit pazarı. Gezdirdim sizi, tanıtmaya çalıştım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.